Biakademi'ye hoş geldiniz. E, bu programımızda da seslendirme eğitmenimiz, seslendirme sanatçısı Mehmet Şelli konuğumuz oldu. Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizi gördüğümüzde çok sevindik. Ee, tabii ki sizi çok iyi tanıyoruz ama birazcık daha detaylı bu programda anlatalım istiyoruz. Ee, biraz bahseder misiniz?
Seslendirme hayatım bin dokuz yüz doksan yedi yılında radyoyla başladı.
Hı hı.
O yıllarda radyoculuk çok popüler bir işti. Ben de hobi olarak başlamıştım. Sonrasında radyoda reklam seslendirmeye, program sunmaya, işte dışarıda çeşitli yerlerde sunumlar yapmaya devam ediyordum. Ondan sonraki yıllarda e, yerelde uydu kanalları açılmaya başlandı. Ve ondan sonra e, bir uydu kanalında ana haber bülteni sunmaya başladım.
Evet.
E, bir dönem onu yaptıktan sonra aslında çok sevdiğim bir şey olmadığına karar verdim. E, tam o yıllarda T R T'de Uzak Diyarlar adında bir e, gezi programı planlanıyordu ve bir sunucu arayışı vardı onların.
Evet.
Oraya başvurdum ve seçildim. Uzak Diyarlar programını çektik, yirmi altı bölüm. Ee, devam eden yıllarda seslendirmeyle olan irtibatım sürekli devam etti.
Hı hı.
Fakat iki bin on altı yılında özellikle dijital platformlarla tanıştım ve yoğun olarak sektöre girmeye başladım.
Hı hı. Peki burada biraz parantez açacak olursak, Uzak Diyarlar'la sizi e, özellikle çok tanıdık. Çok meşhur olan röportajlarınız var. E, çok da yorumlar yapılıyor.
Evet, evet.
Hala konuşuluyor. Kaç yıl oldu hocam o röportajın üzerinden?
iki bin on yılında çektik Uzak Diyarlar'ı.
iki bin on. Evet.
E, o programlardan birinde yaptığımız bir röportaj fenomen haline geldi ve şu an hala e, adından söz ettiriyor.
Evet.
Bingöllü Çoban videosu.
Bingöllü Çoban e, çok böyle konuşmuyordu herhalde. Siz konuşturmak için biraz takıldınız ona.
Evet, Bingöl'ün bir köyünde rast geldik.
Evet.
E, uzaktan bizi görünce koşarak yanımıza geldi. Ben de onun koyunlarını çağırmasını istedim.
Evet.
E, ama bunlar benim değil dedi. Hani benim olmadığı için beni tanımazlar diye ısrar etti ama ben yine de ısrarcı oldum ve e, özellikle çağırmasını istedim.
Gelmeyecekler.
O da kendine has bir üslubuyla koyunlarını çağırdı e, ve koyunlar gelmedi.
Evet. Evet. Çok güzel ama.
İşte bu olay bayağı bir e, <laughs> popüler hale geldi.
iki bin ondan bu yana <laughs>
Gerçekten e, çokça taklidi yapılan e, bir video oldu.
bir şey oldu.
Fenomen haline gelen bir video oldu.
Geçen günlerde de galiba tekrar bir araya geldiniz, ziyaretinize geldi.
Evet, on iki yıl aradan sonra İstanbul'da geldiği bir vakit çocukları ayarladılar.
Evet.
Benim ofise geldiler. Bir araya geldik, buluştuk.
İzlemeyen kaldıysa hala o zaman Bingöllü Çoban diye Mehmet Şelli ile izlemelerini tavsiye ederim dijital platformlardan.
O günleri yad ettik.
Peki sonra Uzak Diyarlar bitti, seslendirmeye başladınız siz.
Yani seslendirmeye sürekli ben hobi olarak yapıyordum zaten çeşitli yerlerde.
Evet.
Ama iki bin on altı yılında tam olarak iş olarak yapmaya başladım.
Evet.
E, o sıra dijital platformlar kuruluyordu e, Türkiye'de ve dünyada.
Hı hı hı.
E, onlar da onları fırsat bilerek ben e, yavaş yavaş sektöre girdim, yani bir iş olarak.
Evet.
E, iki bin on altı yılında aynı zamanda ben Tarım Bakanlığı'nda çalışıyordum. üç yıl içerisinde e, iş çok farklı bir noktaya gitti. Yani üç yıl sonra ben e, altmış ülkeyle çalışan, e, uluslararası markaları seslendiren biri haline geldim.
Yani yüksek ziraat mühendisi e, olarak <laughs> e, devam etmeyi bıraktınız, bir yerde bir tercih yaptınız ve e, seslendirme sanatçısı olarak ayrı bir kariyer başlattınız.
Başlamıştım.
Çok radikal bir karar değil mi?
Aynen öyle oldu.
Evet.
E, bunu tabii ilk başta hesapladığım bir şey değildi ama iş o noktaya gitti.
Hı hı.
E, iki bin on dokuz yılına, yani başladıktan üç yıl sonra e, dokuz yıllık memuriyet hayatıma son noktayı koydum ve Tarım Bakanlığı'ndan istifa ettim.
Hı hı.
Artık tam zamanlı bir şekilde seslendirme yapıyordum. Sonrasında kendi ajansımı e, açtım ve artık şu an İstanbul'dayız ve tüm dillerde seslendirme hizmeti veriyoruz.
Peki orası nasıl oldu? Orayı birazcık daha açmak istiyorum ben. Şimdi tabii seslendirme stüdyoları vardı ve seslendirme sanatçıları oraya gidiyorlardı. Sistem böyleydi. Şimdi siz bunu tersine çevirdiniz.
Evet, çok güzel bir soru, çok güzel bir soru.
Herkes evinden seslendirme yapıyor gibi.
Yani benim doksan yedi yılında başladığım zamanlarda bırakın e, böyle uzaktan seslendirme yapmayı, e, seslendirme eğitimi almaya bile şansımız yoktu yani.
Hı hı. Tabii tabii.
Eğitime bile ulaşmak çok çok zordu.
Yani ben bulamamıştım mesela o dönemde.
Evet, evet.
Hı hı.
Özellikle İstanbul'da değilseniz eğitim alma şansınız, iyi bir eğitim alma şansınız yoktu.
Tabii.
Bu sosyal medyanın ve internetin de e, internetin yaygınlaşması, sosyal medyanın ortaya çıkması çok yeni fırsatlar ortaya çıkardı.
Hı hı. Evet.
Yani artık mekan sınırı ortadan kalktı. E, yani dünyanın neresinde olursanız olun, insanların işine yarayacak nitelikte, düzeyde bir iş ortaya koyabiliyorsanız eğer, e, bunu bırakın sadece Türkiye'yi dünyanın her yerine satma şansınız var.
Hı hı. Hı hı hı.
E, Bu inanılmaz, çağımızın getirdiği inanılmaz bir fırsat.
Evet.
Özellikle şunun da altını çizmek istiyorum. E, Türkçe dili e, sadece Türkçe'de, Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde aranan dillerden biri. E, yani uluslararası firmalar bir e, reklam çektiği zaman, bir tanıtım filmi çektiği zaman veya işte çalışanlarına yönelik e, bir eğitim planladığı zaman e, çevirdiği dillerin arasına illaki Türkçeyi de koyuyorlar ve bir ortaya seslendirme işi doğuyor.
Evet. Evet. Çok güzel bir haber.
Eğer burada eğer kişisel markanızı, tabii dijitaldeki varlığınızı doğru planlamışsanız eğer, e, dijitalde sizi buluyorlar bir şekilde, temas kuruyorlar ve böyle bir seslendirme işi var diyorlar.
Hı hı hı.
Sonrasında iş gelişiyor.
İşte burası tabii siz uzun zamandır işin içindesiniz.
Yani
Yani o işin başlangıcından itibaren bunu siz yönetmişsiniz kendi hayatınızda ve tabii artık ajansınız var ama yeni başlayanlar için burası büyük bir kaos anlaması.
evet, e, özellikle Instagram'dan da beni takip edenlerin en çok sorduğu sorulardan biri.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hocam ben de bu işi seviyorum.
Evet.
Ben de seslendirme yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet.
Zaten e, bir akademideki eğitimimizde buna göre planlamıştık.
Evet.
E, baştan sona, yani sadece bir seslendirme eğitim vermek yerine o gelen kişiye e, topyekün bir mentörlük sağlamak.
Hı hı.
Yani nasıl başlayacağını e, izah etmek, e, ondan sonra seslendirme becerisini nasıl geliştireceğini, evinde nasıl kayıt alacağını, sonrasında tüm bunları sağladıktan sonra nasıl iş bulacağını e, öğretiyoruz eğitimlerde.
Evet. Hı hı. Hı hı. En önemlisi de evet. Evet.
Ve en önemlisi, benim de şu ana kadar aldığım eğitimlerde gördüğüm eksiklikleri çok fazla gözlemledim. Ve ileride bir gün eğitim verdiğim zaman işte ben şuralara çok dikkat edeceğim yerlerden yerleri planladım.
Hı hı.
Onlardan en önemlisi şu, metin değerlendirmeyi öğretiyoruz.
Evet.
Hocam birçok birçok eğitimde insanlar o eğitimi aldığı süre boyunca kendisine nasıl olmaması gerektiğini söylüyorlar.
Çok kıymetli bir şey bu. Hı hı.
Ama e, sonrasında yani kendisiyle tek başına kaldığı zaman, bir metinle baş başa kaldığı zaman ne yapacağını çoğu kişi bilmiyor.
Evet. Aslında orada gördüğümüz galiba şey, yani e, iyi bir seslendirme sanatçısı burada eğitimi veriyor ve nasıl okuduğunu gösteriyor. Ama dışarıdan o çok güzel dinlemesi ama aynısını taklit etmek zor. Hadi taklit ettiniz, ondan sonra aynısını başka bir metinde taklit etmek mümkün değil.
Evet, evet, evet.
Çünkü mantık bilinmiyor. Evet.
Aslında bu işin de bir notası var.
Evet.
Ben bir yöntem geliştirdim e, ve tamamen e, bende meleke haline gelen bir yetiyi öğrencilerime aktarıyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve bunu da yaparken böyle matematiksel hale dönüştürmüyorum. Biliyorsunuz e, Türklerin İngilizce öğrenmesi zordur.
Hı hı.
E, hep böyle bize matematik gibi formüllerle anlatıldığı için İngilizce, <clears throat> İngilizceyi pratik bir şekilde konuşamıyoruz maalesef.
Evet, evet.
E, ben de bunu bir matematikleştirme yerine daha böyle usta çırak ilişkisiyle olayın mantığını anlatarak öğrencilerime aktarıyorum.
Hı hı.
Ve çok güzel sonuçlar, geri e, dönüşümler aldım.
Evet.
E, ve kurs sonunda artık bunu metni değerlendirebilir hale geliyor öğrenciler.
Hı hı.
Ben de mutlu oluyorum. E, bu şekilde bir eğitimimiz var. Tabii o arada yani bir sürü soru çıkıyor ortaya. Yani e, öğrencilerden de gelen sorular var.
Hı hı.
İşte iş bulmanın detayları, e, diyelim ki iş buldunuz, bir iş sizi buldu, oraya teklif verme aşaması var, doğru teklif verme olayı var.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Hı hı.
E, bir sürü detay var. Bunların A'dan Z'ye e, hepsine cevap veriyorum ben. Çünkü tamamen ben de onlar gibi, yani aslında ben de Urfalıyım biliyorsunuz.
Eğitimin farkı bu. Evet.
Hani İstanbul'da doğup büyümüş birinin avantajını e, bulamadım ben de.
Veya bir sektördeki e, annem babam bu sektörde olan insanlar değildi. Ben bu işin içerisinde doğmadım.
Tabii tabii.
Onun için birçok insanın e, yaşadığı sorunu biliyorum. Yani e, yerelde biliyorsunuz yerel ağızlarla konuşuluyor. Yani yerel ağızla konuşan bir insanın onu tamamen kırıp diksiyonunu düzeltip sonrasında seslendirme sanatını öğrenmesi e, zor ama bir sürü aşama isteyen e, bir iş.
Evet. Oldukça zor. Zor ama olabildiğini gösteren bir başarı e, örneğisiniz tabii. Çok cesaret verici bir şey bu, ilham verici bir şey.
Evet, benim hikayem bunu barındırıyor.
Evet, evet.
Ben de e, bundan benim arkamdan gelen gençlere bunu aktarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Mentörlük yapmaya çalışıyorum olabildiğince.
E, o, o kısmı çok harika. Bir de e, mesleki tarafta baktığımız zaman da Mercedes, Rado, Trivago gibi e, birçok ünlü markanın şu an sesisiniz. E, bu nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu çünkü bunu yıllar öncesinde e, ben bunu sadece hayal ediyordum.
Evet.
Yani acaba böyle bir şey olabilir mi diye.
Hı hı.
E, şu an az önce saydığınız markalar ve üzerine benim de sayabileceğim e, mesela Google e, da sesiyim aynı zamanda.
Kim bilir daha bir sürü. Evet. Hı hı.
E, uluslararası markaların e, sesi haline geldim. E, tabii ki çok mutluyum e, ama e, ne güzel ki bir süre sonra bu sizin için bir standart haline geliyor.
Evet.
E, işte bu şekilde sektörde devam ediyorum ben. E, bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Çünkü
Evet, iyi ki bu, böyle bir yol izlediniz. Çok ilham verici gençler için de, hatta e, yani sadece gençler de değil, bu işi yapmaya niyetli olan kişiler birinci kariyerini tamamlayıp e, yıllardır bu işi yapmak isteyip de adım atamamış kişilere de cesaret veriyorsunuz. Onlar da e, her yaştan kişi burada bu eğitimle sektöre adım atmış oluyor. Evet, teşekkürler. Görüşmek üzere.